Tamam mı? Büyük büyük ve ağır ağır. Hazır.
Evet hocam.
Bir tur okuyacağım, bir tur okumayacağım notalarını. 3, 4. Si, la, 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 si, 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 la, si, la, si, sus ve do, si, do, la, si, si, do, si, do, la, la, sus ve şimdi başla. Sus ve siz la'yı falan bu kadar açmayın, tamam mı? Ben hani daha net görün diye büyük büyük açtım. Şöyle elini tık diye kaldırdım mı yeter. Tamam. Çal.